Melis, nereye gidiyoruz?
Her şeye bineceğiz. Özellikle de boğaya binmek istiyorum. Böyle bir zıplıyor. Allah. 5 tane var mı? Bana 5 tane var mı?
Al sana 5 tane.
Sana.
Sana da 5 tane.
Ne yaptık, ne yaptık şimdi biz, ne yaptık?
Jeton aldık. Yani bilet. Evet.
Nasıl olacak onunla Melis, nasıl olacak?
Ben ilk boğaya binmek istiyorum.
Tamam, sonra?
İlk önce gidiyorum şu an. İlk önce izleyip sonra veriyorsun, sonra bizi bindiriyorlar.
Haydi koş. Melis, ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
Boğaya binmek düşünüyorum. Ama içlerinden biri maalesef bozuk. Bu yüzden 3 tane kaldı.
Anlıyorum.
Genellikle 4 tane.
Tamam, anlıyorum. Woo!
Hayır. Anne bana yardım etsin.
Nasıl oldu Melis?
Ters taklat.
Ters taklattın ama anne yakalayamadı değil mi?
Evet.
Olsun, yine de çok güzel, çok eğlendim. Hadi şimdi çıkartalım.
Bir daha geldiğimde yine ters taklat.
Evet, güvenliklerimizi çıkartıyoruz. Woo! Hadi bakalım.
Allah! Anne iyi ki minikti. Büyük oldum bak.
Çok zevkli. Kendimde
Ne oldu Nilduru, nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an kendimde değilim.
Başın dönüyor.
Diyeceğim. Evet.
Melis, ne yapmayı düşünüyorsun?
Son jetonum var.
Son jetonumuzu harcayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyi seçti?
Melis dinozorları seçti.
Dinozorları seçti.
Umarım o kadar korkutucu bir şey değildir.
Hayır hayır, eğlenceli olacaktır.
Umarım korkunç bir şey değil.
Üç boyutlu nasıldı Melis?
Çok güzeldi. Ablam da bindi yine aynısına.
Ablası da aynasına bindi.
Ben yokum.
Ben yokum. Melis, sen neler yaptın?
Ben çok eğlendim.
Dinozorlar.
Burası çok eğlenceliydi ama maalesef vedalaşma vakti geldi. Abone olmayı unutmayın. Bye.
Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.